Geçtiğimiz Mart ayında Türkiye'de ilk Covid vakasının görülmesiyle birlikte Türkiye'de hayatımıza uzaktan eğitim girdi. Biz de uzaktan eğitim süreçlerinin daha nitelikli yürümesi adına bir platform kurmaya karar verdik. Pandemide Eğitim Platformunu kurarak Türkiye'de eğitimin tüm paydaşlarına somut eylem önerileri sunmak üzere yola çıktık. Yapacağımız ilk faaliyet ise bir buçuk milyona yakın öğrencinin cihaza ve internete erişimi olmadığı için bu fırsat adaletsizliğini gidermek üzere bir kampanya başlatmak olacak. Bu videoyla Türkiye'de bir kıvılcım yakmayı hedefliyoruz. Özellikle de özel okulları ve özel okul velilerini bu fırsat adaletsizliğini ortadan kaldırmak üzere bir adım atmaya davet ediyoruz. Milli Eğitim Bakanlığı bu süreçte eba destek noktaları adı verilen noktalar oluşturarak cihaza ve internete erişimi olmayan çocukların eğitime devam etmesi için muhteşem bir adım attı. Biz de Milli Eğitim Bakanlığı'nın eba destek noktalarına nasıl destek olabiliriz diye düşündük ve bir yardım kampanyası başlatmaya karar verdik. Şimdi size kampanyanın nasıl çalışacağını açıklayacağım. Bugün okullarımızda ve evlerimizde kullanmadığımız birçok ikinci el bilgisayar ve tablet var. Bu bilgisayarları ve bu tabletleri özel okullarla ve okul aile birlikleriyle işbirliği halinde kampanyalar yaparak toplayacağız ve toplamış olduğumuz bu cihazları bulunduğumuz ilçe Milli Eğitim Müdürlüğü'ne teslim edeceğiz. Onlar da ihtiyacı olan bölgelerde kurulacak olan eba destek noktalarına bu cihazları teslim edecekler ve oradaki öğrencilerin eğitimlerine kaldığı yerden devam etmesine yardımcı olacaklar. Eğer siz de bu fırsat adaletsizliğinin azalması için bir adım atmak istiyorsanız ben de varim et pandemide eğitim nokta org adresine mail atabilir ve bizle iletişime geçebilirsiniz. Cihazı ve interneti olmayan öğrencilerin de uzaktan eğitim alabilmesi için sizleri bu kampanyaya destek olmaya davet ediyorum.